Ben bunu kürdan olarak kullanırım, sağ olun.
Ben de salonum için en doğru tercihin L koltuk olduğunu düşündüm. Bunun bir kabusa dönüşeceğini nereden bilebilirdim ki? Önce hafif bir gevşeme ve kaykılmayla başladı. Durumu anlayıp hemen müdahale ettim. Ama cehenneme giden basamaklar küçük yumuşak minderlerle döşenmişti. Kaykıldım, kaykıldım, sanki Michael Jackson'dım ve uyudum. Uyanıp yemek yedim, tekrar uyudum. Uyandım. İzlediğim Oscar ödüllü film Çemberimde Gülo'ya yirmi altıncı bölüme dönüşmüş. Aldırmadım, izledim. Uyudum. Uyurken otuz ikinci bölüme kadar gelmişim. Yemek söyleyip devam ettim. Tekrar uyudum. Uyandım, uyudum, uyandım, uyudum, uyudum. Aylardır yatak yüzü görmedim ya. Anladım. Okey, sıra sende. Bak bu gece yatağında yat, tamam mı? Koltukta uykun gelirse kalk dolaş falan, yatma saatinde yatağına git, yatağında uyursan düzelir. Hayır, sen normal yastıksın. Hayır. Bu gece yatakta uyuyacağım. Bu gece yatakta uyuyacağım.